Getirdin mi?
Çekeyim seni bu. Evet. Sayın takipçilerim. Bu oldu üçüncü somunumuz. Yok hacı dur dur. Dur hacı, bu büyük balık. Bunu çek alamadık kenarıya.
Bunun anasını al.
Üçüncü somunumuz da geliyor. Bu da bir kral somun. Bu da bir kral somun ama on dakikadır oynatıyor beni. Bunu almamız biraz zor olacak. Bakacağız. Biraz daha yorulsun abi. Değil mi hacı?
Yo, iyi yoruldu Sadık.
Yok hacı yok. Bu, bu, baksana hiç yan yatmış. Hiç yan yatmış. Dur. Bak hiç yan yatmış. Evet hadi dur hacı dur hacı dur hacı dur.
Yok yok yok.
Tamam getireceğim.
Buraya geleyim, buraya.
Az dur getireceğim.
Buraya geleyim ki daha.
Tamam.
Yutmuş Sadık amca.
He,
Hemen alayım.
Yutmuş.
yutmuş ya yutmuş da.
Hemen alayım.
Babam mı dedi sazan?
Ben demedim yok. Siz yok siz dedi sazan, ben dedim alabalık.
Sen dedin <laughs> yok. Hacı alacağım ben alayım mı?
Ben alırım.
Esra mı diyorsun? Yavaş.
Vallahi la getir la.
Dur yavaş hacı. Yavaş hacı bu, bu iyi büyük.
La getir. Tamam getir Sadık.
Hacı bırak hacı bırak hacı. Hacı ipten tutma.
La yok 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 lan.
Of. Bu, bu. İbo çek devam et.
<laughs> Bu çek devam.
Evet arkadaşlar. Taze taze. Yaklaşık beş kiloluk bir somon. Hadi rastgele. Kes İbo.